Merhaba değerli izleyiciler. Bugün iki Aralık iki bin yirmi dört Pazartesi, yeni bir aya, yeni bir haftaya başlıyoruz. Oldukça ekonomik veri açısından hem dışarıda hem içeride önemli gündem maddeleri var. Ee, özellikle iç piyasa itibariyle Kasım ayı enflasyon verisi bekleniyor. Bu nedenle bu, e, videonun başlığını da altın yatırımcısının gözü kulağı enflasyon verisinde, e, diye bir, e, başlıkla, e, size hitap etmek istedim. Özellikle yarın açıklanacak enflasyon verisinin, e, TÜİK'in açıklayacağı enflasyon verisinin, e, yüzde ikinin üzerinde olması halinde acaba Merkez Bankası faiz indirimine gidecek mi, gitmeyecek mi, yoksa bu veriye mi bakacak? Çünkü dün açıklanan, e, İstanbul Ticaret Odası parakende verileri endeksinde de, e, özellikle yüzde üçün hafif üzerinde bir, e, veri olarak açıklandı. Bu da, e, bir gösterge oluşturuyor aynı zamanda. Eğer ikinin altında bir, e, enflasyon verisi açıklanırsa o zaman yirmi altı Ocak, yirmi altı Aralık'taki Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Para Politikası Kurulu toplantısında bir faiz indirimi, e, beklentisi oluşturabilir. E, ama değilse acaba indirecek mi, indirmeyecek mi, e, tahminleri veya beklentileri daha da hızlanacak diye düşünüyorum. E, dolayısıyla yarınki bu enflasyon verisi açıklaması önemli. Bundan önceki enflasyon verisi açıklamaları sonrasında müşteri davranışları itibariyle baktığımızda enflasyon yüksek gelince vatandaş parasının değerini korumak için fiziki altın alımlarına devam etmişti. Eğer yine böyle bir beklentilerin üzerinde enflasyon verisi gelirse o zaman yine, e, yatırımcı bir, e, tasarruf edebildiği, e, parasını, e, özellikle tekrar altına yönlendirmeye devam edecek gibi görünüyor. Tabii, e, sadece, e, bu değil, bunun yanında bu hafta itibariyle P M I verileri açıklanacak. E, hem hizmet P M I verileri, e, hem de, e, sanayi P M I verileri açıklanacak. E, özellikle enflasyonda etkili olan da, e, bir taraftan kira, e, fiyatları, bir taraftan da yine gıda fiyatlarındaki tırmanışlar etkili olacak gibi görünüyor. Eğer burada, e, bunların etkisi azalırsa enflasyon belki ikinin altında gelebilir. Ama yüksek gelirse tabii ki ikinin üzerinde olacaktır. O bakımdan gıda enflasyonu ve kira ile ilgili artışlar enflasyon için belirleyici olacak diye düşünüyorum. Dediğim gibi P M I verileri de açıklanacak sanayi üretimi konusunda. Özellikle geçen hafta büyüme verisi açıklandı. Üçüncü çeyrek büyüme verisi beklentilerden biraz daha düşük geldi. Bu da tabii sanayi üretiminin daha zayıf olması anlamına da geliyor. Dolayısıyla iç piyasa ile ilgili beklentiler bu yönde. Ama diğer taraftan geçen hafta sonuna doğru hareketlenen Suriye'deki muhalif güçlerle iktidardaki güçler, merkezi yönetim güçleri arasındaki çatışmalar devam ediyor. Bu çatışmaların şu anda tabii bizde de bir tedirginlik oluşturuyor. Acaba yeni bir göç dalgası olacak mı gibilerden.
Bu da önemli olacak tabii. Piyasanın biraz daha ilgilendiği konular bunlar. Diğer taraftan yine Cuma günü açıklanacak tarım dışı istihdam verisi var Amerika'dan. Onu Perşembe günkü videoda size yorumlamaya çalışacağım. Diğer taraftan yine Fed Eyalet Başkanları ve Fed Başkanı Powell'ın hafta içinde konuşmaları var. Bunlar da piyasaların yakından izleyecek konular. Diğer taraftan Avrupa'ya baktığımızda Avrupa'da da bir faiz indirim beklentisi var. Bu yirmi beş baz puan mı olur, elli baz puan mı olur? Bu da tartışılıyor. Aynı zamanda e, yine Avrupa Merkez Bankası Başkanı Christine Lagarde'ın açıklamaları olacak. Bunlar da yine piyasaya yön verecek gelişmeler arasında. İçeriye dönecek olursak özellikle borsada bir miktar e, yükselişlerle e, güne e, haftayı tamamlamıştı. E, bunda da Yapı Kredi Bankası'nın satışıyla ilgili haberler hala spekülasyon için devam ediyor ama e, Yapı Kredi yetkililerinden e, herhangi bir açıklamada söz konusu değil. Söylenen o ki bu konudaki işte e, toplantılar, konuşmalar, değişik e, talepler çerçevesinde devam ediyor ama hani henüz daha bir sonuca ulaşılmış değil. E, satılmayacak da denilmiyor, satılacak da denilmiyor. Bu spekülatif olarak kullanılıyor. Dolayısıyla borsa tarafına baktığımız zaman daha ziyade hisse senedi değiştirme gibi bir işlemlerin birazcık orada hareketlilik getirdiğini görüyoruz. Endekse baktığınız zaman yine teknik analiz olarak bu konuda yorum yapan uzmanların görüşünü de dikkate alarak muhtemelen Borsa İstanbul yüz Endeksi dokuz bin beş yüz beş yüz ellide bir destek seviyesi var. Kısa vadeli, diğer taraftan da yükselişlerde de dokuz bin yedi yüz yedi yüz elli seviyeleri konuşuluyor. Bu seviyeler geçilirse on bin on bin iki yüz elli seviyelerini görebilir. Ama e, tabii bu da yine enflasyonla ilgili beklentiler ve aynı zamanda e, faiz indirimiyle ilgili beklentilerle şekillenecek bir gelişme. Ama dokuz bin beş yüz elli kırılırsa da o zaman da dokuz bin üç yüze doğru geri çekilme olabilir. Biraz dış piyasaları duyarlı, biraz içerideki ekonomik verilere duyarlı e, bir hareketin orada da devam edeceğini düşünüyorum. Diğer taraftan e, yine Merkez Bankası'nın uyguladığı e, kontrollü dalgalı kur sistemi devam ederken döviz fiyatlarında oldukça sakin bir seyir olduğunu görüyoruz. Sene sonu yaklaşırken bir miktar açık pozisyon kapatma işlemleri etkili olabilir diyoruz. Şu anda otuz dört nokta altmış T L seviyelerinden dolar işlem görürken dış piyasalarda da dolar endeksinin özellikle yüz altılar seviyesinde olduğunu da belirtmek isterim. Daha önce yüz yediler seviyesindeydi. Şimdi yüz altılar seviyesinde. Yine altını etkileyen bunun yanında Amerikan on yıllık tahvil faizlerine baktığımız zaman da orada da geri çekilmenin biraz sınırlı olmaya başladığını ve dört nokta yirmi seviyelerinden faiz işlem gördüğünü görüyoruz. Dolayısıyla dövizdeki dış piyasalarda parite değişikliğinin iç piyasada çok fazla etkili olmadığını görüyoruz. Ama Özellikle sene sonu yaklaşırken dediğim gibi açık pozisyon kapatma işlemleri bir miktar yoğunlaşırsa Merkez Bankası'nda da biraz da baskının kaldırılmasıyla beraber muhtemelen otuz dört altmış sonrasında otuz beş, otuz beş buçuk belki otuz altı T L seviyeleri faiz indirimiyle birlikte söz konusu olabilir. Bu da çarpan etkisiyle yirmi dört ayar altının gram fiyatını etkileyecektir. Altının onsuna bakacak olursak özellikle dış piyasa itibariyle aynı pimpon topunun yere düşüp ve ondan sonraki hareketi gibi altında da biliyorsunuz önce sert bir yükseliş, özellikle Amerikan seçimleri öncesinde, başkanlık seçimi öncesinde sert bir yükseliş oldu. Sonra oradan seçim sonrasında beklentinin tersine hiçbir sorun çıkmayınca bir geri çekilme oldu. Sert bir geri çekilme. Sonrasında da dalgalanmaya başladı. Ama her geçen gün bu dalganın boyu daha kısaldığını görüyoruz. İşte geçtiğimiz hafta yine iki bin altı yüz elli iki bin altı yüz altmış beş dolar seviyelerine kadar yükseldikten sonra bu sabah iki bin altı yüz yirmi beş iki bin altı yüz otuz dolar seviyelerine kadar gerilediğini görüyoruz. Teknik olarak baktığımızda iki bin altı yüz yirmi dolar seviyeleri önemli bir destek seviyesi. Burası kırılırsa iki bin altı yüz iki bin beş yüz doksan beş belki test edilebilir. Ama yukarı yönlü hareketlerde iki bin altı yüz elli kırılırsa iki bin altı yüz altmış beş, seksen beş, daha sonra da iki bin yedi yüz dolar seviyeleri kısa vadede direnç olarak görünüyor. Ama burası geçilirse muhtemelen iki bin yedi yüz elli dolar seviyeleri sene sonuna doğru ve özellikle de Cuma günü açıklanacak tarım dışı istihdam verisinin de yansımalarıyla bu seviyelere doğru toparlanma söz konusu olabilir. Bunun iç piyasadaki yansımalarına bakacak olursak altının gram fiyatı hafta sonunu e, yine üç bin altmış liradan e, tamamlamıştı. üç bin elli üç bin altmış seviyelerinden. Bugün de üç bin otuz üç bin kırk T L seviyelerinden bir başlangıç yapıp gün içinde olası gerilemelerde üç bin yirmi belki üç bin T L seviyeleri, yükselişlerde de üç bin yetmiş beş geçilirse üç bin yüz T L seviyelerini görebiliriz. Ama ilerleyen günlerde saydığım bu gerekçelerle muhtemelen üç bin yüz elli, üç bin iki yüz, belki de üç bin dört yüz, üç bin beş yüz seviyelerine sene sonuna doğru yaklaşabilir. Orada da beklentiler bu yönde. Şimdi bu beklentiler çerçevesinde dediğim gibi ve bu videonun başlığında da olduğu gibi özellikle altın yatırımcısı enflasyon verisine bakacak, gözü kulağı orada olacak. Biz de bunları izleyeceğiz. Perşembe günkü videoda bunları da yorumlamaya ve Perşembe günkü videoda ayrıca da yine dediğim gibi Cuma günü açıklanacak tarım dışı istihdam verisi önemli olacak. Bunları da size aktarmaya çalışacağım. Hepinize bol kazançlı, sağlıklı günler diliyorum. Perşembe günkü videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.